Noel Baba dedikleri papaz arkadaşlar. Niye şimdi onların din adamlarının kıyafetlerini giyiyorsunuz? Siz hiç Muhammed Mustafa'nın sarını taktınız mı? Cübbesini giydiniz mi? Evinizi süslediniz mi? Yapmadınız hiç, değil mi? Onlar bizim takvimimizle yeni yıla giriyor mu? Girmiyor. Siz niye onların takvimiyle yeni yıla giriyorsunuz? Onların takvimini bir papaz çıkartmış. Neyi baz alarak çıkartmış? Tanrı'nın oğlu dedikleri haşa İsa'nın doğum gününü baz alarak çıkartmışlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh takvim çıkartmış. Ne diye çıkartmış takvimi? Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicretiyle çıkartmış. Bizim takvimimiz var. Biz orucumuzu, haccımızı, Ramazanımızı, üç aylarımızı onunla yapıyoruz. Niye şimdi siz yılbaşı geldiği zaman Hristiyanlarla beraber yılbaşı kutluyorsunuz? Kendi takviminize göre kutlamıyorsunuz. Arkadaşlar tutulacak tarafı yok. Diyorlar ki biz İsa'nın doğum gününü kutluyoruz diyorlar. Peki arkadaşlar biz aynı İsa'dan mı bahsediyoruz? Bizim İsa Allah'ın kulu ve Resulü. Onların İsa dedikleri ilahın oğlu arkadaşlar. Aynı kişiden bahsetmiyoruz. İsa'nın doğum gününü kutluyoruz diyorsunuz da siz hiç Muhammed Mustafa'nın doğum gününde sarını taktınız mı? Cübbesini giydiniz mi? Evinizi, dükkanınızı onun sarıyla cübbesiyle süslediniz mi? Hiç kurban kestiniz mi? Evinizi süslediniz mi? Süslemediniz. Nereden tutsanız tutturamıyorsunuz arkadaşlar. Leküm diniküm veliyedin. Onların dini onlara, bizim dinimiz bize arkadaşlar. Mevzu bu kadar.